Allah hünkârımızın yolunu açık, kılıcını keskin etsin.
Cihangir, sen validemin yanına git. Ben de birazdan geliyorum.
Yazık, Cihangir de oradan oraya sürükleniyor, oradan oraya sürükleniyor gariban.
Afife Hatun, benim dairem hazır değil mi?
Kı da çıkmıyor.
Hazırlandı sultanım. Bir eksiğiniz, gediğiniz olursa derhal temin ederiz.
Şah Sultanımızın yanında kalacağını sanıyordum.
E buraya Hürrem'i getirmeden nasıl yapacaklar o işi?
Evladım neredeyse ben de orada kalırım. Ne oldu Mihrimah?
Bari birine Hürrem kıyafeti giydirip turuncu saçlı birine arkadan falan çekin bir iki sahne ya.
Bir sakıncası mı var?
Hayır. Arzu ederseniz siz de gelin sultanım.
Hürrem niye yok ki?
Böylece sık sık görüşürüz.
Kaçtı, Almanya'ya gitti kardeşim tam bu arada.
Zira hünkârımız seferden dönene kadar ben de buradayım. Validemi yalnız bırakmayacağım.
Depresyona girdi reis.
Malum ne vakit sefere çıksa başına bir felaket geliyor.
Ne demek istiyorsun sen? Valideni kimden koruyorsun? Bizden mi?
Kim olduğu mühim değil. Hünkârımızın yokluğunu fırsat bilip valideme saldıranlar olursa Allah şahidim olsun ki buna sessiz kalmam.
Helal lan. Helal, seninle gurur duyuyoruz be.
Bu odadaki herkesin canı yanar. Herkesin.
Taşşağa bak ya. Gerekeni yaptı.
Wonder Kid. Junior Hürrem.
Görüyorsunuz değil mi? Nasıl da tehdit ediyor bizi. Yazık.
Nesi yazık oğlum?
Hatice, saraya dönelim.
Anasını tabii ki koruyacak. Sen de korumadın mı zamanında manyak?
Afife Hatun, haremden sen mesulsün. Hünkârımız gelene kadar tek bir hadise isterim.
Geldi bir boran, gitti bir tufan.
Merak buyurmayın sultanım.
Gazanız mübarek, kılıcınız keskin olsun hünkârım.
Amin. Payitaht sana emanet Mustafa'm. Allah yardımcın olsun.
Sizin de hünkârım.
Oğlum babam bir yıl yok. Bilgisayar oyunu oyna, cips ye ve 31 çek Mustafa. Görevim bu. Hadi kardeşim. Ev boş.
Günde 13 saat Valorant.
<laughs>
Kraliçe Isabel, şükürler olsun kurtulduk. Mehmet Paşa 20 bin kişilik ordusuyla imdadımıza yetişti.
Kanka bu ne sikim şövalye amına koyayım ya.
Tanrım sana şükürler olsun.
Mehmet Paşa Ferdinand'ın ordusunu abluk altına aldı. Ferdinand'ın askerleri iki ateş arasında kaldı.
Öpün oğlum babanın elini.
Çok şükürler olsun kurtulduk. Kurtulduk.
Bebeğin kafası niye öyle ya?
Allah'ın izniyle Mehmet Paşa'nın Budin Kalesi'ne vardığını ve kuşatmayı geri püskürttüğünü haber aldık hünkârım.
Âlâ. O halde derhal Mehmet Paşa'ya bir ulak gönderin. Vaziyeti etraflıca tetkik etsin.
Emredersiniz.
Hünkârım.
Söyle Hoca Çelebi.
Malumunuz üzere Budin'de bir kilise var. Meryem Ana Kilisesi. Yüce Rabbim nasip eder de tekrar Budin'e girerseniz o kilisenin camiye çevrilmesini tavsiye ediyorum.
Bak başladı yine.
İlk namazımızı orada kılar, zafernamemizi orada okuruz inşallah.
Budin'in tam olarak ilhakına henüz karar vermedim Hoca Çelebi. Lakin tavsiyen ziyadesiyle makul. İnşallah namazımızı birlikte kılarız.
İnşallah hünkârım. İslam ordusunun başında sizin gibi kudretli bir hükümdar oldukça sırtımız yere gelmez evelallah.
Amin. Başka bir diyeceğiniz yoksa çekilebilirsiniz.
Mehmet de deri tayt giymiş yine.
Mehmet.
Sen kal.
Sen kal.
Hünkârım.
İddialı.
Utanmıyor musun lan ibne gibi milletin içinde deri tayt giymeye? Babacım ama siz de karıştırma.
Payitahttan ayrıldığımızdan beri yüzün gülmüyor. Nedir seni böyle üzen?
Mal Mehmet. Sakın bir şey söyleme ne olur.
Hünkârım abim.
Sultanım, sultanım.
Sessiz ol.
Sultanım, bağışlayın böyle destursuz geldim ama mesele mühim olmazsa.
Hayırdır inşallah, ne oldu gene?
Konya'dan bir haber geldi. Şehzade Selim hakkında malumat göndermişler.
Ne oluyor lan?
Ne olmuş ki?
Söylediklerine göre şehzademiz Selim hastalanmış, vaziyet iyi değilmiş.
Bir şey olmaz ya.
Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Ciddi bir şey mi sultanım?
Bilmiyorum. Derhal validemin gelmesini istemiş.
HIV diyorlar.
Nicedir verdiğiniz kararı düşünürüm hünkârım. Yıllardır abim orayı başarıyla idare etti. Hem herkes orada Mustafa abime hayran. Onu seviyorlar.
Seni de severler elbet.
Hünkârım ben... Bağışlayın. Fakat sanki bu şekilde abimi yerinden etmiş gibi hissediyorum kendimi.
Gönül ister ki insan bir karıncayı dahi incitmesin. Hata yapmasın, kalp kırmasın. Lakin bu mümkün değildir Mehmet. Hele ki benim gibi bir cihan hükümdarıysan herkese memnun edemezsin. Ben seni Saruhan sancağına tayin ettim. Zira sana olan itimadım tamdır. Başarılı olacaksın. Tıpkı abin gibi. Devlet-i Aliye'nin bekası herkesten ve her şeyden mühimdir oğlum. Devlet işlerinde şahsi kırgınlık olmaz. Hiç kimse bir diğerine bu sebepten gönül koymamalı. Koyamaz. Lakin eğer sen zayıflık gösterir, acırsan, bocalarsan işte tam da buradan vururlar seni.
Koyarsa da
Seni sikerler.
Üstelik bunu senin o üzülüp acıdıkların yaparlar.
ha, Mehmet gerçek dünya ile tanışıyor.
Sultanım.
Sümbül Ağa.
Sultanım, Hürrem Sultanımızla konuştunuz mu?
Hazırlığını yap. Validem yarın sabah erkenden Konya'ya kardeşimin yanına gitmek istiyor.
Nasıl olur sultanım? Hem Şehzade Mustafa Hazretleri ne derler? Katiyen müsaade etmezler.
Ben abimle konuşurum. Sen dediğimi yap. Yarın sabah erkenden gidecekler.
Böyle mi şey yapacağız?
Allah'ım sen şehzademizi bize bağışla Hak Muhammed hakkı için.
Örteceğiz. <laughs> Bunlar bizim dedeler mi amına koyayım? Bir şey isteyin, sefil olduk şurada. <laughs> Harbiden ya, herkes hünkârım. Siz daha ne isterim? Ne demek daha ne isterim abi? İste oradan bir saray. Mesela bebek sahili iste abi. Ben de bebek sahili istiyorum de.
Kanka evet dile benden ne dilersen diyor amına.
Olmadıysa karşıdan iste. Yani bir yalı malı ya da arazi. Hünkârım bir 3000 bitcoin verseniz hiç fena olmaz tabii.
Amına Boğaza bakan bir dönüm arsa olsa zaten ihya olacak 7 sülalen.
Bizim dedeler.
Dede amına koyayım, niye istemedin?
Kem değildir gözlerim yaşı şarabi nabdan. Bezmi gamda dil name-i tolabdan. Düşte görem uyhu yüzni meger şimder giru. Haba varmak mı gele bu çeşme pür hu nabdan. Sinem üzre pembe-i dağum yeter pirahenüm. Farigam tacü kabavü kakum yüz hincaptan. Cüye eşküm oldu çün girdabı ışka muttasıl. Mülkü dil kurtulmayı sar ahır ol girdaptan.
Hünkârım Farsça biliyorsunuz mu?
Mihri alemden muhibbi zerreler yüz döndüre. Dönmeye yüzüm benim ol mihri alem taptan.